Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam zamanı olan enginarlı nefis bir zeytinyağlı tarifim var. Videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir tencerenin içerisine bir fincan zeytinyağı boşaltıyorum. Bu arada enginar çanaklarım limonlu suyun içerisinde bekliyor kararmaması için. Hemen şimdi yağın üzerine bir orta boy yemeklik doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Soğanların kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Soğanlar yumuşadıktan sonra bir büyük boy havucu küp küp doğradım. Hemen havuçlarımı da ekliyorum. Soğanla birlikte havuçların da kavrulmasını sağlayacağım. Enginar gerçekten faydası saymakla bitmeyen sebzelerden birisi. Yemezseniz bile bir kere tarlasından geçin derler. Ama bu tarifi bence mutlaka deneyin. Çok hafif ve çok lezzetli. Havuçlar da yumuşadıktan sonra bir kase bezelye boşaltıyorum. Şu anda tam taze bezelyenin de zamanı. Eğer yoksa derin dondurucunuzda var olanı da kullanabilirsiniz tabii ki. Şöyle hemen çeviriyorum. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok muhteşem oluyor. Lezzeti de efsane. Bir orta boy patatesi yine küp küp doğradığım patatesi de boşaltıyorum. Yeteri miktarda tuz ilavesini yapıyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tane küp şeker ekledim. Hemen tuz ve küp şekerle birlikte de karıştırıyorum. Orta ateşte karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Şimdi üzerine bir demet incecik doğramış olduğum dereotunu ekledim. Dereotuyla birlikte de karıştırıyorum. Toplamda beş tane enginar çanağı kullanacağım. Hazırlamış olduğum enginar çanaklarını garnitürümün üzerine sıralamaya başlıyorum. Evdeki kişi sayısına göre enginar çanaklarını arttırıp azaltabilirsiniz. Üzerine çok az miktarda tuz serpeceğim. Çünkü garnitürümde de kullanmıştım tuzu. Ve şimdi üzerine bir su bardağı, klasik su bardağı ölçüsüyle su boşaltıyorum. Bir su bardağı da portakal suyu boşaltıyorum.
Tenceremin kapağını kapatacağım. Kısık ateşte enginar ve garnitürlerin pişmesini sağlayacağım. Hemen şöyle kontrol etmek istiyorum. Yavaş yavaş fokurdamaya başladı ve muhteşem de bir kokusu var. Şöyle çanakları arada şöyle ters çevirebilirsiniz ki altı üstü güzel bir şekilde pişsin. Bu işlemi çok sık yapmanıza gerek yok. Bir kere yapsanız yeterli olacaktır. Toplam pişme süresi yirmi dakika. yirmi dakikada hazırlanmış oluyor. Şöyle hemen bir kontrol ediyorum. Neredeyse tamamlanmak üzere. Durdukça suyunu çekecektir. Şöyle hemen çanakları ters çevirip dilerseniz hemen tencerenin içerisinde bu şekilde doldurmaya başlayabilirsiniz. Ya da biraz sonra benim yapacağım şekilde yapabilirsiniz. beş dakika dinlendirdim. Hemen bir servis tabağına alıp bir sonraki aşamayı göstermek istiyorum. Soğuk olarak tüketmenizi tavsiye ederim sizlere. Şöyle hemen servis tabağımın içerisine alıyorum. Şöyle bir alt üst yapıyorum. Ve hemen enginar çanaklarını doldurmaya başlıyorum. Hem sunumu hem lezzeti çok ama çok güzel. Bütün enginar çanakları bitinceye kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Ve benim zeytinyağlı enginarım hazırlanmış oldu. Üzerlerine incecik doğramış olduğum dereotuyla taç, taçlandırıyorum. Ve yine çok pratik bir tarifin sonuna geliyorum. Kullandığım tüm malzeme listesini videomun altında açıklamalar kısmında paylaşacağım. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerle ilk defa bu videoda tanışıyorsak abone olmayı ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.